Dünyanın en etkin yüz kişisinden elli ikinci sırada Halife Ömer'i gösterir. Hazreti Muhammed'i de birinci sırada gösterir. Mesela İran'dan yağmayla dönüldüğünü, develerin sırtına altınların, değerli eşyaların falan yüklenip de Medine'ye getirildiğini görünce, onu görünce Ömer oturuyor, hüngür hüngür ağlıyor. Ne oldu, niye işte İslam orduları zafer kazandı, fetihler elde, elde ettik, daha ne istiyorsunuz diye sorulunca devenin sırtındaki parıldayan şeyi, altın eğri görüyor musun? İşte şimdi biz bittik diyor. Bu diyor bizim aramıza girince diyor, bu bizi iflah etmeyecek diyor. Kureyş'in mensuplarına, peygamberin arkadaşlarına Medine'den dışarıya çıkmayı yasaklıyor. İki şey size yasak diyor. Bir, Medine'den dışarı çıkmayacaksınız. İki, mal, mülk, servet edinmeyeceksiniz.
on Aralık Cuma gününden herkese merhabalar. Kürsü T V'de yeni bir yayınla daha beraberiz. Her cuma olduğu gibi bugün de konuğumuz araştırmacı yazar, ilahiyatçı Sayın İhsan Eliaçık. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam seyircilerimizin sürekli sorduğu bir soru var. Hazreti Ömer'i soruyorlar hocam. Hazreti Ömer gerçekten adaletli bir insan mıydı? Yoksa fetih adı altında birçok ülkeyi işgal eden ve yüz binlerce insanın ölümüne sebep olan bir insan mıydı? Bunu merak ediyoruz hocam.
Şimdi Ömer bin Hattab, Hattab'ın oğlu Ömer, İslam tarihinin en önemli şahsiyetlerinden bir tanesidir. Mesela Amerikalı araştırmacı Michael Hart, En Etkin Yüz adlı kitabında İslam dünyasında Hazreti Muhammed'den sonra Halife Ömer'i elli ikinci sırada gösterir. Dünyanın en etkin yüz kişisinden elli ikinci sırada Halife Ömer'i gösterir. Ve onun dışında İslam dünyasından başka kimse yoktur. Ve Hazreti Muhammed'i de birinci sırada gösterir. Dünyanın en meşhur, en çok tanınan, en dürüst kişisi değil, en etkin yüz kişisini seçtiğini söyler. Birinci sırada Hazreti Muhammed vardır. İkinci sırada İsa vardır. Sonra Newton vardır, Konfüçyüs vardır. Bilim adamları, filozoflar, peygamberler bu şekilde sıralanır. Dünyanın en etkin yüz kişisi sıralaması olduğunu söyler. Burada elli ikinci sırada Halife Ömer vardır. Onun dışında da İslam dünyasında başka kimse bulunmaz. Şimdi bu tabii bir araştırma ama bu araştırma bir şey de ortaya koyuyor. Halife Ömer, Ömer bin Hattab hakikaten de İslam peygamberinden sonra İslam dünyasında en etkin, en etkili yaptıkları icraatları, uygulamaları etkili olmuş en önemli kişilerden birisidir. Mesela bu nereden geliyor bu önemi? Ona birkaç noktayla değinecek olursak, mesela aşağı yukarı şu anki İslam dünyası haritası Halife Ömer döneminde ortaya çıkmıştı. Yani bir tek Osmanlıların Balkanlara doğru gelişmesi İslam dünyasına eklenme oldu. Onun dışında Osmanlı'nın çekilmesiyle beraber orası zaten Avrupa dünyası, Hristiyan dünyası olarak kaldı. Aşağı yukarı yüzde doksan İslam dünyasının şu anki haritası Halife Ömer'in hilafeti zamanında oluşmuştu. Bu muazzam bir yayılma ve İslam'ı bölgeye yerleştirme hareketidir. Peki bunu yaparken ne olmuştur? İşgal mi olmuştur? Ülkeler zorla zapt mı edilmiştir? Ve insanlar kılıçtan mı geçirilmiştir? Ne olmuştur? Bu tabii bir tartışma konusudur. Ama ondan önce bir şey daha söylemem lazım. Halife Ömer Adi oğulları kabilesine mensup idi. Halife Ömer Teym oğulları kabilesine mensuptu. Halife Osman Ümeyye oğullarına kabilesine mensuptu ve dördüncü halife olarak da bilinen Hazreti Ali de Haşim oğulları kabilesine mensuptu. Yani bu dört halifenin dördü de ayrı ayrı kabilelerden idi. Ve bunların hepsi de aslında Kureyş ortak kabilesinden idiler. Kureyş'in içinde kollara mensup idiler. Adi oğulları ve Teym oğulları, yani Ebu Bekir ve Ömer'in kabilesi Ümeyye ve Haşim oğullarına nazaran daha çok gerilimin ve rekabetin dışında kalan iki kabileydi. Böyle bir Haşim oğulları ve Ümeyye oğulları arasındaki çekişmede bir orta yol formülü olarak öne çıktı. Önce Teym oğullarından Ebu Bekir, sonra Adi oğullarından Ömer. Ondan sonra Osman ve Ali ile Muaviye ile beraber asıl çatışma, gerilim tekrar yatağına girmiş oluyor. Dolayısıyla Ebu Bekir ve Ömer'in dönemi toplam on iki yıldır. iki yıl Halife Ömer, Halife Ebu Bekir dönemi, on yılda Halife Ömer dönemi olmak üzere on iki yıl bir ara verilmiştir. Ondan sonra şiddetli gerilim ve çatışma tekrar başlamış oluyor. Halife Ömer, Ömer bin Hattab, yani Hattaboğlu Ömer, müşriklik zamanında da etkili birisiydi. Kabilenin, Kureyş'in ileri gelenlerinden birisiydi. Sert mizaçlıydı. Hamza'ya benziyordu peygamberin amcası. Onun İslam'a dönüşüyle beraber Mekke'de büyük bir sarsıntı meydana geldi. Müslümanlar o kadar heyecanlandılar ki Ömer'in Müslüman olmasıyla bulundukları, saklandıkları evden dışarı çıkıp Kabe'ye doğru, meşhur Darül Erkam'dan Kabe'ye doğru yapılan yürüyüş gerçekleştirdiler. Kabe'nin yanına gelerek slogan attılar tabiri caizse ve müşrikler bunların üzerine çullandı. Peygamber dahil toplam otuz kişi falandılar. Adeta bir meydan dayağına maruz kaldılar. Kureyş'in ileri gelenleri, koruma polisleri, Kabe'nin yanındaki görevliler falan hepsi üzerine çullanarak içlerinde Ömer'in de, Ebu Bekir'in de, Peygamber'in de dahil olduğu topluluğu ezdiler. Hepsini dişler, kimisinin dişi kırıldı, kimisi yaralandı filan. İşte bu olay Halife Ömer'in Müslüman olmasıyla beraber Müslümanlar heyecanlanarak adeta tamam artık iş bitti, Ömer de bizden yana geçti ya, tamam daha bizi kimse durduramaz diyerek böyle bir heyecan patlaması yaşamışlar. Yani e, Halife Ömer'in Müslümanlığa geçişi bu şekilde çok etkili bir olay idi. Halife Ömer daima peygamberin yanında Ebu Bekir'le beraber yer aldılar ve yaşı Peygamberden iki üç yaş küçüktü. Müslüman olduğunda, peygamberliği ilan edildiğinde Hazreti Muhammed kırk yaşında, Ebu Bekir otuz yedi, Ömer de onun hemen hemen otuz yedi otuz altı, Halife Osman otuz dört yaşlarındaydı. Ali, Ali ise daha yirmili yaşlardaydı. Onlardan çok daha gençti. Genellikle İslam tarihinde Ebu Bekir ve Ömer bir ikili oluşturdular. Özellikle peygamberin vefatından sonra Ömer Ebu Bekir ikilisi İslam dünyasının adeta kaderine el koydu. Ebu Bekir'in teşvikleriyle beraber, Ömer'in teşvikleriyle beraber e, halife olarak Ebu Bekir seçildi. Ondan sonra da Ebu Bekir kendi yerine onu atadı. Bunun bir danışıklı dövüş olduğu da söylenir. Yani ikili kendi aralarında anlaşmışlar. Önce sen beni halifeliğe aday göster, benden sonra ben sana atacağım gibi. Böyle on iki yıllık bir beraberlikleri ve İslam dünyası ilk yıllarına damga vuruşları söz konusudur. Bunlar bir takım siyasi olaylardır. Her toplulukta olabilecek siyasi entrikalar, çekişmeler, hasetler, kıskançlıklar, hırslar, öne geçme, arka planda kalma, ayağını kaydırma çalışmaları peygamberin vefatından sonra da peygamberin arkadaşları arasında olmuştur. Ben bunları normal görüyorum. Siyasi olaylardır. İnsanoğlunun olduğu her yerde bunlar olabilir. Fakat asıl e, Halife Ömer'i Hazreti Ömer yapan şey on yıllık icraatlarıdır. on yıl içerisinde birçok ilke imza attığını görüyoruz. Mesela Kahire gibi, Kufe gibi, Basra gibi bugün İslam dünyasının meşhur şehirleri onun zamanında bir plan dahilinde kurulmuştu. Devlet teşkilatı bir otoriter, hiyerarşik devlet şeklinde örgütlendi. Bizans'ı ve Sasani'yi ve o günkü Arap dünyasının başka yerlerinde bulunan devlet modellerini esas alarak yukarıdan aşağı hiyerarşik otoriter bir devlet kurma ve onu inşa etme yoluna girdi ve Peygamberin Medine'deki oluşturmaya çalıştığı Medine Sözleşmesi temelindeki tabiri caizse otoriter değil de daha çok demokratik, çoğulcu yönetim anlayışını sürdürmediler. Ne Ebu Bekir, ne Ömer, ne Osman, ne Ali, hiçbirisi dönemin şartları gereği merkezden etrafa vali tayin etme şeklindeki klasik devlet anlayışı. Bir otoriter, adaletli kral yönetiminde adaletin tesis edilmesine çalışma. Yani klasik yöntem bu. Yani İranlılar zamanında da böyle. Birisi gelir, o otoriter yöntemlere masaya yumruğu vurur ve adaleti sağlar. Yani bu yani adaletten anladıkları bu. Devletten anladıkları da bu. Yani Halife Ebu Bekir'in anladığı da, Ömer'in anladığı da bu. Onlar da bunu uyguladılar. Yani masaya yumruğu vuracaktı Ömer ve adaleti sağlayacaktı yani. Böyle önlemler aldı, tedbirler aldı, sert yasalar uyguladı ve bu Kureyşlileri bayağı Emevi oğullarının özellikle canlarını sıktı ve Ümeyye oğullarına ayrılan paraları, ödenekleri kesmeye kalktı. En son yaptığı, düşündüğü, düşündüğü icraat buydu. Devletten Emevi ileri gelenlerine, yani sahabenin ileri gelenlerine Bedir'e katıldı diye, peygamberin yakını diye, Ümeyye oğullarından diye, Haşim oğullarından diye, peygamberin yakınları diye onlara maaş bağlanmıştı. Çünkü muhacirdiler Mekke'ye geldiklerinde.
Medine'ye geldiklerinde, Mekke'den Medine'ye göçtüklerinde hiçbir şeyleri yoktu. Ona maaş bağlanmış. Bu maaşların hepsini kesmeye kalkıştı. Bu da tabii rantın kesilmesi anlamına geliyordu ve özellikle Ümeyyeoğulları buna çok sinirlediler. Ve Muğire bin Şube'nin, Muğire bin Şube diye birisi var. Onun kölesi olan birisi tarafından planlanarak namaz kılarken öldürdüler. Eğer öldürmeselerdi Kureyş'in ileri gelenlerine bağlanan maaşlar tamamen kesilecekti. Siz de diğerleri gidip çalışacaksınız. Kendi paranızı kendiniz kazanacaksınız. Öyle devletten avanta yok falan diyordu yani. Onları kızdıran şey buydu. Halife Ömer zamanında bir takım fetih hareketleri oldu. İşte onun bir takım fetih hareketlerinin öncülük yaptığı şeklindeki eleştirilen konulardan bir tanesi. Bunların en önemlisi de İran'ın fethedilmesidir. Şimdi fetih hareketleri halifeler zamanında başladı. Bunun başlamasının sebebi aslında iyi niyetten kaynaklanıyordu. Fakat diğere giderek kontrolden çıktı. Yağmaya dönüştü. Şöyle ki Müslümanlar Mekke ve Medine'de ortaya çıkan İslam hareketi kendisini dünyada mazlumların, ezilenlerin sesi olarak görüyordu. İşte Marksizmin, sosyalizmin kendisini işçilerin sesi, ezilenlerin sesi olarak, emekçilerin sesi olarak görmesi ve dünyanın tüm işçileri birleşin diyerek devrim ihracına yönelmeye kalkması gibi İslam tarihinde de böyle bir olay gerçekleşti ve dediler ki sadece Mekke ve Medine ile sınırlı kalamayız. Dünyanın ezilenleri ve mazlumları bizi bekliyor. İran'a gitmeliyiz ve İran'daki iki bin yıllık şehinşahlık imparatorluğunu devirmeli ve İran'ın mazlumlarını ve ezilenlerini kurtarmalıyız. Sonra oradan dünyanın Bizans'ın üzerine yürümeliyiz. Bizans'ta kölelerini, ezilenlerini kurtarmalı ve herkesi serbest bırakmalı, özgürleştirmeli ve dünyadaki iki büyük devlet vardı, Bizans ve İran. Biri doğuya, biri batıya hükmediyordu ve o zaman zulmün iki büyük kaynağı bunlardı. Bunları devirmek büyük bir hayaldi. Bunlar devrildiği zaman ne oldu? Dünya özgürlüğe kavuşmuş olacak. Şimdi bu hayallerle yola çıkıldı. Hani şu anda Amerikalıların Afganistan'a, Irak'a, Suriye'ye insan hakları, demokrasi, özgürlük getirmek için hareket yapması gibi. Yani gitsen Amerikalılara sorsan sizin ordularınızın burada ne işi var diye, siz işgalcisiniz falan deseniz, e, hayır biz oraya insanlık getiriyoruz, insan hakları, demokrasi getiriyoruz falan diyeceklerdir. Veya gitseniz Sovyetler Birliği'ne, Çekoslovakya'ya niye girdiniz? Afganistan niye işgal ettiniz? Onlar işte burjuvaziyi yıkıp işçi, emekçi iktidarı kurmak için, ezilenleri kurtarmak için falan gittik diyeceklerdir. Aynen böyle. İslam dünyasında da böyle oldu. Fakat Halife Ömer bunu geç fark etti. Mesela İran'dan yağmayla dönüldüğünü, develerin sırtına altınların, at, deve eğerlerinin, değerli eşyalarının falan yüklenip de Medine'ye getirildiğini görünce, mesela bir altın Altından yapılmış eğer gibi bir şey görüyor. Böyle parıl parıl parlıyor. Yüklemişler, İran'dan getiriyorlar. Onu görünce Ömer oturuyor, hüngür hüngür ağlıyor. Bu meşhurdur yani. Ne oldu, niye işte İslam orduları zafer kazandı, fetihler elde, elde ettik, daha ne istiyorsunuz diye sorulunca şu diyor, devenin sırtındaki parıldayan şeyi, altın eğri görüyor musun? İşte şimdi biz bittik diyor. Bu diyor bizim aramıza girince diyor, bu bizi iflah etmeyecek diyor. Dediği de doğru çıkıyor. Yani bu fetih hareketleri yağmaya dönüşüyor. Adalet, doğruluk, dürüstlük, hakkaniyet, kölelere özgürlük yerine yeni insanların özgürleşmesi ve e, yeni insanların köleleştirilmesi, oraya katılan komutanların, Ebu Bekir, Ömer sonuçta Medine'de oturuyor yani bu hareketlerin bizatihi hiçbirine kendisi katılmıyor. Orada oturuyor, talimat gönderiyor. Şöyle yapın, böyle yapın diye. Ama gidilen yerlerde bu ordulara katılan kabileler, aşiretler hepsi geliyor. Yağmaya dönüşüyor. Ve buna mani olamıyorlar. Ve Halife Ömer bundan dolayı çok istediği bir şey değil. Üzülüyor da ve bu işgal, mal, mülk, yağma falan bizi mahvedecek diye düşünüyor. Kureyş'in mensuplarına, peygamberin arkadaşlarına Medine'den dışarıya çıkmayı yasaklıyor. İki şey size yasak diyor. Bir, Medine'den dışarı çıkmayacaksınız. İki, mal, mülk, servet edinmeyeceksiniz. Eğer diyor Medine'den çıkarsınız, bu işgal hareketlerine girişirseniz, oralardan mal mülk edinirseniz bu iş biter diyor. İslamiyet biter diyor. Siz İslam'ın ilk neslisiniz. Kureyş kabilesine Medine'den çıkma ve servet edinme yasağı getiriyor. Katılmayın buralara diyor. Ben adam gönderiyorum. Oraya gitmemizin sebebi servet edinmek falan değil. Oranın mazlumlarını kurtarmak. Oraya adalet getirmek diyor. Ama Ömer'in bu iyi niyeti dediği gibi sonuçlanmıyor. Yağmaya dönüşüyor. Ona bu da mani olamıyor ve bir köle tarafından Muğire bin Şube kendisinin Kureyş'in Medine'den dışarı çıkmasına ve servet edinmesine yasak koymaya kalkan Halife Ömer'i bir plan kurarak Emeviler bir İran'dan gelmiş bir köleye öldürtüyorlar. Çünkü o köle de hırslı birisi. Onun hırsından yararlanıyorlar. Memleketinde İslam orduları tarafından evleri barkları dağıtılmış, zulme uğradığını iddia eden, belki de zorla getirilmiş Medine'ye birisini kışkırtarak onun hıncını ve hırsını Ömer'e yönlendirerek, yönelterek bunu yapanlar Emeviler. Yani Medine'den dışarı çıkma ve servet edinme yasağı Halife Ömer tarafından konuldu. Bu fetih hareketlerine yağma falan olduğu takdirde katılmayacaksınız. Siz Medine'den dışarı çıkmayacaksınız ve servet edinmeyeceksiniz diyor. İşte bunu bertaraf etme amacıyla Ebu Bekir'i, ve Halife Ömer'i öldürüyorlar. Ölümünün sebebi budur. İçeriden bir nifakla öldürülmüştür. Ve İslam tarihinde bu fetih hareketleri daha sonra büyüyerek gelişmiştir. Evdeki hesap çarşıya uymamıştır. Yani mazlumları kurtaracağız, ezilenleri özgürlüğe kavuşturacağız derken bu hareketler hepsi bir yağmaya, işgal, ele geçirmeye dönüştü. Ve İslam tarihi boyunca da devam etti. Hatta bunun bir fıkhını oluşturdular. Bence burada Halife Ömer bu olayların, yani fetih hareketlerinin işgale dönüşmesini hiç istemedi. O maksatla da hareket etmedi. Ve bu amaçla da herhangi bir girişimde bulunmadı. Tam tersi mesela Suriye'de ele geçirilen yüz bin kişinin, Mısır'da ele geçirilen yüz bin kişinin şöyle yapılmasını yasakladı. Hepsini serbest bırakın dedi. Ama tarihin gelişimi, olayların akışı, Arapların tarihte yükseliş dönemi Ömer'in de engel olabileceği bir şey değildi. İbn Haldun tabiriyle. Yani Adnanilerin yükselişi der buna İbn Haldun. Adnani, Kureyş'in de içinde bulunduğu büyük Kuzey Araplarına verilen isimdir. Nasıl ki Türklerin Bozkır'dan yükselişi gibi onların da çölün içinden böyle bir yükseliş çağı yaşıyorlardı. Buna halife bile engel olamazdı. Onlar tepelediler, geçtiler ve yayıldı. Her yere yayıldı ve bir müddet sonra da durdu. Olaya tarihsel arka planına baktığımız zaman bu şekilde görülmesi bence daha uygun olur. Evet, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Hocam çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Kürsü T V'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşçakalın.